Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte istenmeyen kıl tüylere kökten çözüm hakkında bir üründen bahsedeceğim. Bu ürün henüz çok fazla keşfedilmediği için e, ilk bu videoyu yapıyor olmak beni gururlandırıyor açıkçası. Çünkü gerçekten böyle mükemmel bir ürünü benden duymanız beni çok mutlu edecek. Umarım sizin de işinize yarar. Evde kendiniz otururken yapabileceğiniz mükemmel bir ürün. Ancak buna geçmeden önce yeni intromu fark etmişsinizdir. Ayrıca abone ol butonumu fark etmişsinizdir. Bunlar Logo Fethiye tarafından yapıldı. Eğer sizin de e, böyle logoya ihtiyacınız varsa ya da introya ihtiyacınız varsa mutlaka Logo Fethiye sayfasını Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet, gelelim ürünümüze. Ürün dermaglabris. İnternet sitesinden ya da Instagram sitesinden kolayca bulabileceğiniz bir ürün. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun öncelikle etki mekanizmasını anlatmak istiyorum. Aklınıza herhangi bir soru işareti kalmaması için ve işleyişinin nasıl olduğunu merak edenler için başlıyorum. Öncelikle ağda yaptırdıktan sonra kökleriniz açılıyor. Yani kıllarla birlikte kıl folikülleri de geliyor. Daha sonra yeni bir kıl folikülü oluşurken, yani tekrardan bir kıl oluşabilmesi için sebasöz ve on sekiz tane amino asitin birbirine bağlanması gerekiyor. Eğer bu bağlanmayı önleyebilirsek, ki bu solüsyon bunu önlemek için var, önleyebilirsek tekrardan kıl oluşumunu engellemiş oluyoruz. Biz ağdadan sonra bu solüsyonu sürdüğümüzde orada kıl foliküllerin içerisinde amino asitler peptitleşemiyor ve iç tuza dönüşüyor. Daha sonra bu iç tuzlar deriden, vücuttan bir şekilde atılıyor ve foliküllerin dışına çıktığında tamamen foliküllerin kapanmasını sağlıyor ve buna bağlı olarak tekrardan kıl oluşumu önleniyor. Eğer bu dermaglabris dediğimiz solüsyon kıl foliküllerinin hepsinin içine girerse bir daha onun içinden kıl çıkmıyor. Yani kıl oluşmasını engelliyor. Şimdi lazerde de aynı işlem var. Ancak lazer bu işlemi yakarak yapıyor. Yani lazer deriyi yakarken derinin bütünlüğünde bozulma ve ilerleyen zamanlarda deride sarkmalar ve pürüzlükler meydana geliyor. Dermaglabris kullanırken böyle bir sıkıntı yaşamazsınız çünkü e, kılın bağlı olduğu kılcal damarlar herhangi bir şekilde zarar görmez. Ayrıca lazer uygulamasında kıl folikülünü yakarken daha oluşmamış kıl folikülünü lazer uyarıyor. Bunun sonucunda henüz oluşmamış olan kıl folikülünde kıl çıkmaya başlıyor. Böylelikle tamamen kurtulmuş olmuyorsunuz. Ancak dermaglabris'te böyle bir sorun yaşamazsınız. Dermaglabris'i eğer doğru bir şekilde uygularsanız size çok olumlu sonuçlar gösterecektir. Ancak sizin dikkat etmeniz gereken e, küçük noktalar var. Öncelikle kıl, kılı kökünden eğer almazsanız, yani jiletle ya da makineyle yaptığınızda ve bu solüsyonu sürdüğünüzde kıl kökleri tamamen çıkmadığı için çok fazla etkili olmayacaktır. Bu yüzden genelde ağdadan sonra yapmanızı öneriyorum. Çünkü kıl köklerine ulaşması gerekiyor. Yani kılın üst yüzeyine ulaşmasının herhangi bir önemi yok. Ayrıca e, solüsyonu fışkırttıktan hemen sonra tüm her yere yayılması ve daha derine inmesi için daireler şeklinde masaj yapmanız gerekiyor. Ben bunu birazdan size daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Geldik şimdi bu ürünü nasıl uygulayabilirim, nasıl kullanabilirim?
Öncelikle uygulamak istediğiniz alanı ağda yapıyorsunuz. Daha sonra dört saat bekliyorsunuz ve sonunda o alanı sıcak suyla yıkıyorsunuz ya da buharla ısıtıyorsunuz. Çünkü soğuk olduğu zaman gözenekler kapanıyor. Sıcak olduğu durumlarda gözenekler açılıyor. Bu yüzden biz maksimum derecede gözeneklerimizin açık olmasını istiyoruz. Çünkü solüsyonun en derinlere inmesini istiyoruz. Bu yüzden sıcak uygulamayı mutlaka unutmayın. Sıcak uyguladıktan sonra hemen arkasında ürünü püskürtüyorsunuz. Püskürttüğünüz ürünün daha derinlere inebilmesi için yuvarlak şekilde, şu şekilde masaj yapıyorsunuz. beş dakika, üç dakika fark etmez. Mümkün olduğunca biraz bastırarak daha derine indirgeyecek şekilde masajınızı yapıyorsunuz. Daha sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Bu işlemi üç dört kez ağda işleminden sonra yapıyorsunuz. Genelde üç dört seans sonrasında olumlu sonuçlar alınıyor. Ancak sizin uygulamanızın doğruluğuna ya da yanlışlığına bağlı olarak sekiz seansa kadar uzayabiliyor. Ben çok kısa sürede bu sonucunu aldım. Size de zaten bu yüzden öneriyorum. Ancak e, dikkat etmeniz gereken belirli noktalar var. Mutlaka ve mutlaka derine kadar indirgemeniz lazım. Yani masaj olayını unutmayın ve sıcak ve buhar uygulamasını asla unutmayın. Gözenekler ne kadar açık olursa solüsyonun foliküllere ulaşması o kadar kolay olacak. Bu uygulamayı yaparken dikkat etmeniz gerekenler hakkında da bilgi vermek istiyorum. Uygulamayı tahriş olmuş alanlara yapmamalısınız. Hatta bu solüsyonu sürdükten sonra yanma, kızarma hissi oluştuysa bol su ve sabunla yıkayın. Daha başarılı ve hızlı bir sonuç almak istiyorsanız özellikle regl döneminizden bir hafta sonra gözenekler daha açık olacağı için o zaman da uygulamanızı tavsiye ediyorum. Losyonun içinde bulunan organik içeriklerden dolayı kendine has değişik keskin bir kokusu var. Büyük ihtimalle hoşunuza gitmeyecektir. Ancak merak etmeyin, uyguladıktan kısa bir sonra sonra uçuyor. Ben normalde kozmetik olan e, tüy dökücü tarzı ürünleri kullanmaktan çekiniyorum. Çünkü e, biliyorsunuz haklarında kötü, olumsuz yorumlar gelmişti. Ancak bu ürün kozmetik bir ürün değil, dermokozmetik bir üründür. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış ve birçok dermatolojik testlerden geçmiştir. Hatta internet sitesinde buna dair sertifikalarını bulabilirsiniz. Yani herhangi bir yan etkisi ve zararı yoktur. Güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu ürünün geçtiği testler dermatolojik test, mikrobiyolojik test, stabilite testi, P H testi, fiziksel test, ağır metal analiz testi, ayrıca koruyucu etkinlik testlerinden başarıyla geçmiştir. Siz de inceleyebilirsiniz. Ürünün kendisi de bu şekilde. Boyutu bu şekilde. Oldukça kullanışlı ve uzun süre giden bir ürün. Bu ürünü uygulamasını kendimde göstermek istiyorum. Mesela burasına uygulayacağız diyelim. Şu şekilde sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra böyle bastırarak, deriye bastırarak derinlere inmesini sağlıyorsunuz. Şu şekilde.
Böyle üç dakika masaj yaptıktan sonra bırakabilirsiniz. Sonra kendi kuruyor. Derin, derine, köklere, foliküllere kadar ulaşıyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kısacası size evde rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz ve kısa sürede olumlu sonuç alabileceğiniz herhangi bir zararı olmayan bir üründen bahsettim. Zaten bu ürünü kullanan birkaç kişiyle yakın bir zamanda röportaj yapmayı düşünüyoruz. Ve bunu da bu şekilde YouTube kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. Yani size güvenle önereceğim bu ürün. Umarım siz de denersiniz ve memnun kalırsınız. Dediğim gibi ürüne internet sitesinden ya da dermaglabris Instagram sitesinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.